Ziggy'yi hiç beklemeden daha ucuza 6 Kasım'dan gelmeden önce almaya ne dersiniz? Normalde Ziggy'yi 6 Kasım'dan önce Star yoluna eklenmeyecek. Şimdi Ziggy'nin size nasıl daha ucuz ve hızlı bir şekilde alınabileceğinin yolunu gösteriyorum. İyi seyirler. Ziggy şu anda 1000 güç puanı ve 1000 altın paketiyle birlikte Supercell Store'da 290 TL'ye satılıyor. 290 TL'lik paketin içinde 750 ID Riyas puanı da bulunmaktadır. %65 indirimle Ziggy'yi Supercell Store'dan çok ucuza beklemeden satın alabilirsiniz. Tabi buralarda kendi kredi kartı bilgilerim gözüktüğü için buraları blurlu görüyorsunuz ama birazdan oyun içinde zaten satın aldığımda kaydı verdi, onu sizlere göstereceğim. Normalde Supercell böyle bir şey yapmayacaktı ama Mina'da olduğu gibi yapmadı bu sefer. Direkt 290 liraya karakteri sattı. Evet, burada Ziggy 2 gün önce ilk defa aldığım anı görüyorsunuz. Kaydını almıştım. Shorts videosu için atarım diye belki. Gördüğünüz gibi 290 liraya Ziggy daha oyuna gelmeden 18 gün önce Supercell Store'dan 290 TL'ye satın aldım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.